Düzce'nin tanıtımı konusunda bugüne kadar yapılan en büyük organizasyon olarak tarihe geçen ve bu yıl ikincisi düzenlenen Dünya Düzce Günleri dolu dizgin devam ediyor. Genç, yaşlı, çocuk her kesimden Düzceli'ye hitap eden etkinlikler 5. gününde de büyük ilgi görmeye devam etti. Düzce Belediyesi Kültür Müdürlüğü Koordinatörlüğü'nde devam eden organizasyon kapsamında Anıt Park sahnesi ilk olarak DJ performansına ev sahipliği yaptı. Akşamüstü başlayan eğlencede alanı dolduran Düzceliler müzik eşliğinde sanatçıları beklemeye başladı. DJ performansının ardından sahne ilk olarak Tefo ve Seko ikilisinin oldu. Şarkılarını hayranlarıyla birlikte seslendiren ikili, geçen yılki konserden daha büyük bir enerjiyle karşılaşmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın eller.
Gecenin ilerleyen saatlerinde eğlence Burak King'in sahneye çıkmasıyla tavan yaptı. Alanı dolduran Düzceliler şarkıları bir ağızdan söylerken Burak King Düzce'de gördüğü atmosfer karşısında duyduğu heyecanı konseri izlemeye gelenlerle paylaştı. Düzce Günler'in 6. gününde ünlü klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici sahne alacak.
Kelepçeledi kollarımı, bastın da yarama basma beni, dönmek yok asla benim.
Sorsunlar bizi gözlerine. Sen benken olduk şimdi.
Bir yol değil bir yol olsa seni seçerdim ben yine. Olduğu kadar dedik ama olan oldu hep bize. Gözümün gördüğü kadarsın, bu zaten herkes anlarsın. Dönüp de baksana kendine. Sokağımız hep bizim değil bir kale. Değilsin küfür değil çatışmak hele. Gibisiniz değil sizin yaptığınız çare. Çarpma bizi hiç var.
Sen benken olduk şimdi.
Bir yol değil bir yol olsa seni seçerdim ben yine. Olduğu kadar dedik ama olan oldu hep bize.